Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Yuhlai. Muyu kanalına hoş geldiniz. Daha deminki video bir test videosuydu. Bu videoda bir test videosu. Yavaş yavaş denile yılla videoları çekeceğim. Ee, bu ikinci video olacak. Gün içinde tekrardan yayınlayacağım bu videoyu. Ee, yirmi dört saat içinde kanala doğrulama <laughs> gelirse açıklama linkine Discord adresini ve Instagram adresimi koyacağım. Instagram'da çok aktif olmayabilirim. Belki birkaç tane şey atarım. Çok da YouTube e, ağırlıklı videolar çekeceğim. Buraya Discord adresimizde yapılan turnuvaları atacağım. E, iki tane turnuva türümüz var. Bir War Thunder, bir de Yüzükler Efendisi'nin bir strateji oyunu var. E, Lord of the Rings'in e, bir tane strateji oyunu var. Onda turnuva yapıyoruz. Hiç iyi değilim bu arada. İkisinde de iddiam yok. E, ikisinde de bir iddiam olmadığından dolayı nasıl bir seyir izlersiniz bilmiyorum. Daha çok izleyici kamerasında olacağız. E, turnuvalarda çoğunlukla benim e, en önemli, en önemli e, hedefim e, videodayken olabildiğince muhabbet edip ve olabildiğince komik içerikler yaratabilmek. E, turnuvaları çok ciddiye almamaya çalışıyorum. Bu sayede hem eğlenmiş olurum kendim için hem de izleyenlerin keyif almasını sağlamış olurum. Tabii ciddi bir şey izlemek istiyorsanız açıklama linkine koyacağım kanallara gidebilirsiniz. Oralarda daha ciddi insanlar olabilir diye düşünüyorum. Şimdi lafı daha gevelemek istemiyorum o nedenle e, şimdi ee, şöyle yapalım. Burasını böyle bırakalım. Ekstra oraya araç koyayım mı? Bakayım bir. Oraya ne koyulabilir? Anti-air kullanmıyorum. Tercihen tercih etmiyorum diyeyim. Hmm, bu hazır setup'ını koyamıyoruz. Comet'i oraya ayarlayamıyoruz. T otuz dört girer oraya. T otuz dördü oraya niye koyduk oğlum? Orada kim vardı? T otuz dördü T otuz dört yerine mi koydum ben? Vay be. Çok zekice bir hamle. Aşırı zeki. Bu arada sırf tank olsun diye koyuyorum alt tarafa. Onun dışında bir şey yok. İnşallah bu sefer mikrofonum çok iyidir. Arkada müzik yok bu sefer de. Müzik açmayı unuttum. Boş verin, sadece ben ve oyunun sesini alacaksınız. Hatta oyunun sesini alabilecek misiniz o bile şüpheli. Bir oyunun sesini arttırayım. Ses kalitesini. Bakalım kimler aktifmiş. Evet. Burada gördüğünüz herkes bizim e, tayfadan. F Oyun kanalı var. Muzlu Soda'nın bir kanalı var. Ee, F O, Muzlu Soda, Skeci. Ben bu çocuğun ismini telaffuz edemiyorum. Bu arkadaşımızın da bir YouTube kanalı var. Şu an kendileri video çekiyorlar. Ben yeni kanal açtığımdan dolayı onlara katılmadım. Tercihen. Kesinlikle beni almadılar değil. Ben yalnız bir insan değilim. Bu arada grafik ayarlarım bok gibi. Adama çarptık yalan. Adamın da pek umurunda değil. Ee, O B S ömrüm hayatımda hiç kullanmadım. İlk defa kullanıyorum. O yüzden daha deminki videoda öyle bir hata oldu. Bu videoda böyle bir hata yok. Daha deminki videoda bahsettiğim ve duymadığınız şeylerden bahsettim aslında. Discord, turnuvalar, bunlardan bahsettim. Yeni bir kanal olduğumdan bahsettim. Bunların test videosu olduğundan bahsettim. Ee, içeriklerim zaten belli. Ee, iki tane turnuva türüm var. Bunlardan içerik yapacağım. Tek başıma olduğum zaman da veya, e, gene çok kişili oyunlardan biri Hoi dört. Hoi dört videosu çekeceğim. Benim, e, bir grubum var. Bu gruptan dışında. Bu Discord grubu dışında aslında sayılır da. Onu sonra de-, <laughs> detaylı şekilde anlatırız. E, benim bir özel grubum var. E, bu grupta işte Hoi dört çekiyoruz. Kesinlikle böyle profesyonel bir şey beklemeyin. E, Allah'a emanet yaşıyoruz o grupta. Güzel, eğlenceli anlar çıkıyor falan ama bazı durumlarda çok sıkıntı <laughs> şeyler oluyor. Çünkü öyle şeylerden bahsediyoruz ki, öyle konulardan giriyoruz ki <sighs> anlatmaya gerek yok. İzlerken anlarsınız artık. Yani sıkıntılı konulara giriyoruz. Onun dışında, e, tek başıma oynayacağım oyunlar var. İşte Repo var. O grupla gene oynayabileceğimiz bir oyun. Repo videosu çekmeyi düşünüyorum. Ki, e, Repo eğlenceli bir şey. Ki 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 ne ama? <laughs> E, ya, yani <laughs> e, sevdiğim bir oyun kendisi. Pek oynayamasam da e, gruptaki haylaz çocuk benim. Yani pek bir işe yaramıyorum. Hep ölüyorum. Onlara bacak şey oluyorum. Sıkıntısı oluyorum. Eğlenceli işte. Videosu gelince anlarsınız. Ee, yakın zamanda çekmeyi düşünüyorum. Ee, onun dışında Half-Life iki gibi oyunlar da gelebilir. Steam kütüphanemde var. Ee, böyle seri bir şekilde gelmeyebilir. Kafama eserse çekerim yüksek ihtimalle. Ama kesin olarak gelecek üç dört tane oyun var. Ee, Repo, Hoi dört, War Thunder ve Yüzükler Efendisi'nin strateji oyunu. Ee, War Thunder ve Yüzükler Efendisi çoğunlukla e, turnuvalarda gelir. Turnuva şeklinde. Onun dışında e, War Thunder gene bu şekilde tek başıma oynarım ama pek zevkli olacağını düşünmüyorum. Arkaya müzik açarım. Hmm, konuşuruz falan. Gündemden konuşuruz belki. Tabii isterseniz. Ki ben yüksek ihtimal gündemden konuşurum. Podcast tarzında bir e, şey yaparız. Bir yandan da oyun oynarız. Pek benlik değil ama olsun. Bak orada bir tane tank var.
Beni gördü mü acaba? Ölmüş. Öldü mü lan? Amına koydum. Dediğim gibi YouTube şeyi gelirse benim e, yirmi dört saat içinde onaylayacak. Ben onaylanırsam rahat bir şekilde size video içeriği üretebilirim. E, ve daha kolay şey yapabilirim. Canlı yayın açabilirim ki ben canlı yayın açmayı daha çok istiyorum. Böyle e, arkadaşlarla oturup bir canlı yayın açmak güzel olur. Öyle. Siz nasılsınız ya? Yorumlara yazın bari. Nasıl oldunuz? Nasıl değilsiniz? İyi misiniz? Değil misiniz? İşte bensiz video çekmek nasıl bir his? Çünkü bunu videoyu izleyecek kişiler benim arkadaşlarım. Ee, rastgele gelecek bir kişi izleyeceğini pek düşünmüyorum. He, belki bir gün ünlü olmuşumdur. Düşük ihtimal. İşte ünlü olup ee, benim eski videolarıma gelip ilk videosu nasılmış, nesi değilmiş diye bakıp gelen birisiysen üzgünüm kardeşim, sana burada ekmek çıkmaz. Ya da çıkar mı? Çıkabilir. Bilmiyorum. Yani bir tane bile düşmanla karşılaşmadım neredeyse ya. Karşılaştık, onu da başkası yedi. Hayır, çok mu geri geldik ya? Uf, buradan hiç mi kimse geçmiyor? Çok mu? Aha. Lezzetli bir T otuz dört. Yüksek ihtimalle beni gördü. Ben onu vuramadım. Stabilizasyon taşağı yemiş durumda. Kafamı yerden top yiyeceğim. Yüksek ihtimalle. Bakalım bu T otuz dördümüz. Hmm. Skinty. Beni bir yerde pusuyor ya da tepeye çıkmadı. Mantıklı bir hamle. D. Nerede amına koyayım bu? Küfür yok, küfür yok, küfür yok. YouTube baba kızıyor sonra. Daha onaylamadı bizi. Ana görmemiş lan beni bu. Ha, ciddi misin ya? <laughs> Ya. Aa, kolsuzum. <clears throat> Tamamdır. Güzel. Tamam. Güzel. Bak o benim öldürdüğüm yüksek ihtimalle.
Uf, tamamdır. Güzel vurduk, güzel vurduk. Ekmek çıktı bize, güzel. Daha çok ekmek çıkabilirdi de işte. Çıkmadı. Hayırlısı diyelim ve alt tarafa gidelim. İşte kayfiyeli olmadı ama ilk videoya nazaran daha iyi bir gameplay çıkarttığımı düşünüyorum. Yani üç kill. Boru değil. <laughs> Haydi. Geç lan. Allah'ın hırtosu. Boom. <laughs> Bak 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 nasıl dolduruyor, nasıl dolduruyor. Yani İsveçliler sadece bir şey yapsın. Antitank yapsın. Başka ne işe yarıyorlar ki? S T V R'ler desen iki tankın çiftleşimi. Allah Allah. Adamların bir de anti tankları var işte bunun gibi. Bu obüs de daha doğrusu. Bak. Ne koyayım ya artık. Tövbe tövbe. Russun diye bir şey. Daha demin ekran mı bozuldu lan benim? Olabilir. Potansiyeli var. Beklerim. Patates bir bilgisayar sonuç olarak. Ki benim klavye sesime ve mouse sesine kadar duyuyor olabilirsiniz. Daha demin çünkü kulaklık mikrofonunda kaydetmişim tüm sesi ve kulaklık mikrofonum rezalet benim. Ee, şimdi de <laughs> telefonun mikrofonundan kaydediyorum videoyu. Yokluk içerisindeyiz. Lütfen e, katıl açıldığı zaman para yollayın bize. Dilenci değilim abi. üç beş demeyin. Para yollayın. En azından bir mikrofon alak. Ya da S S D. Depolama lazım oğlum. Depolama. Aha. Bak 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 bak. Sen oradan çıkacaksın elbet ki. Bakayım. Aynen sol tarafa doğru kayıyor. Baba. Kardeş nereye? Hayırdır kardeş? Yani hayırdır?
Yani geriden kaçması daha iyi olurdu onun için ama olmadı. Güzel. Paramız oldu en azından. Gümüş param daha yok abi. Fakirlik içerisindeyiz. Yemin ederim ki fakirlik içerisindeyiz. Yokluk, yokluk. Kurban olayım az bir şey. beş on demedim. Para atın ya bize. Üf. Üf. İyi. dokuzuncu sırada bitirdik. Güzel. İyi araştırma verdi. İyi. yetmiş iki bin kalmış S T V R seksen bire. Ya buna da baksanız abi. Bak. Wrong good tank. Ya İngiliz tankının yanından çekmiş ya. <laughs> Bu arada da, daha deminki videoda söyledim ama duymamışsınızdır siz. Benim ee, bu oyunda kaç saatim var? yüz elli saatim gibi bir civarda bir saatim var. Ee, o nedenle oyunda oynarken falan şeysem, kötüysem bilin ki bu şeyden dolayıdır. İyi. Tamamdır. Arcade mi gireyim? Arcade tövbe tövbe tövbe. Arcade tövbe. Tövbe. En son bir kere arcade girdim. Şeyde top tier. Tövbe estağfurullah. Abi adamlar öyle bir oynuyor ki. Yani haritada gözüküyorsunuz biliyorsunuz arcade'de. Benden daha iyi biliyorsunuzdur da oyunu. Abi her yerden adam çıkıyor. Bu ne? Ne güzel gerçekçi de saklanıyoruz, vuruyoruz, pusuyoruz. Gözü görmeyen insanlar görmüyor, biz de vuruyoruz. Onda gözü görmeyen insan dahi bizi görüyor. Sıkıntı. Büyük sıkıntı. Aa, alt tier attı. İyi. Bu arada grafiklerim mükemmeldir. Yani gördüğünüz üzere kalite akıyor, kalite. Yemin ederim ki <laughs> Porsche'nin videosu benden daha kalitelidir abi. Telif atmazsa tabii abimiz. Şimdi Porsche dedik diye. Atmaz be. O kadar kişiyi atmıyor, bana mı atacak? Severiz. Kalp sana. Erwin Rommel diye bir adam var. Bizim ekipte. War Thunder'ı bırakmış olsa da kendisi çok şey bir herif. Heybetli bir herif. Ya bir arada Minecraft mı oynasak ya? Ya ben single play'e başlarım da benim bilgisayar el verir mi o şeye? Kim ben gidiyorum da bir yere. Nereye gidiyorum? Hiçliğe doğru gidiyoruz.
Şu üstten tank gelmezse veya arkadan gelmez, soldan gelmez de şu üstten gelebilir. Bakalım. A noktası sağ taraf zaten. Bu üst taraftan gelecek mi? Evet. Paravanı açıyoruz ve T seksen onun yeni e, sevgilisi veya eşi kim olacak? Ananı s- Kör oldum. Evet, kimse yok. Aşağıdalar çünkü. Hmm. Sağa gidelim. Yok, sağdan bir yere gidilmiyormuş. Sola gidelim. Bakalım. Gelen ya da giden yok. Göründüğü kadarıyla. <gasps> O neredeydi lan? T seksen onun bu arada eşi T seksen on olmuş. Akraba evliliği. Yemin ederim ki akraba evliliği. Nereden gördün oğlum sen beni oradan ya? Bakalım S T V yüz yirmi bir nasıl bir tankmış? Leopard lan bu. Leopard tankını almışlar. S T V R diye kay-, kakalıyorlar İsveçliler. Bu arada İsveç kasacak varsa kasmayın. Kastırtmayın. Ya, oyunda belli bir saatiniz vardır. İşte bin saati geçmişsiniz. O zaman kasın. Yoksa kasılacak bir ülke değil. Yani gidin Almanya ile mi başlıyorsunuz? Neyle başlıyorsunuz? Başlayın. Ama bu ülke ile başlamayın diyeceğim de ölüymüş lan o. Abi yengeye Elif dedin. Öldü. Bir meftaha daha. Bak daha demin ben şuradaydım. Bakalım bunda ne varmış? Hoppa. <laughs> Hmm, jump scare. Git Allah aşkına ya. Victor. Victor. Abi. Şey mi geçiyorsun benimle? Abi. Benle şey geçiyorlar. Büllük geçiyorlar benimle.
T doksan. Abi o nasıl ölmez? Gene aynı adam öldürdü. Ben, ben gidiyorum abi. Ben videoyu da kapatıyorum ya. Nasıl böyle ya? Adamlar benimle dalga geçti ya. Ru- onurumla oynadılar. Onurumla oynadılar benim. Kirletilmiş hissediyorum. Bu videonun kapak fotoğrafını ne yapsam gene? Gene göre olan panzer yapacağım da. Onun dışında pek bir şey yapmayı düşünmüyorum. Telif de yiyeceğimi pek düşünmüyorum. İyi, onu şey yapalım. İyi o zaman ben müsaadenizle iyi akşamlar demek istiyorum ve bu videoyu kapatmak istiyorum. Kendinize iyi bakın ve sağlıcakla kalın.